Bugün sizlerle kutu açılımı yapacağız. İlk başta size takımımı göstermek istedim. Sol açımda Cristiano Ronaldo, e, forvetimde Aubameyang, sağ açımda Messi, göbeklerimde ise Pogba, Busquets ve Bruno Fernandes var. Sol sol bekimde David Alaba var. Stoperimde Pezzella var. Ondan sonra Kubilay var gördüğünüz gibi. Ve sağ bekimde ise Sergio Roberto var. Kalemde ise doksan dörtlük Ederson var. Şimdi kutu açılımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üç takım var. Ben hepsinden de açmayı düşünüyorum. Şimdi ilk başta ücretsiz üç tane kutu vermişti. Ee, dün vermişti. Ben de bugün video çekeyim dedim. Bu da bin dokuz yüz kırk G P'miz var. Ee, sarı paramız var yani. O yüzden de biraz da şey kutu açalım dedik. Şimdi ben ilk başta ücretsizlikten başlıyorum. Başlıyorum. Bakalım ne gelecek. yirmi iki. Evet arkadaşlar, şimdi ilk topumuzdan Ayew çıktı. Ben benim sağ açım iyi olduğu için ben Ayew'i serbest bırakacağım. altı yüz G P olarak geri alacağım. Evet. Serbest bırak. Serbest bıraktım şimdi. Şimdi arkadaşlar açalım. Yine ücretsizlerden açalım. Bakalım ne gelecek. Altın top geldi bu sefer. Şimdi bakalım. Sağ bek seçimisi sağ bek geldi. İyi. Serbest bırakmayacağım, devam edeceğim. Bu güzel çünkü. Şimdi son bir tane topumuz kaldı. Ücretsizlerle. Onları da açalım arkadaşlar. Onu da açalım onları ne? Evet arkadaşlar. Bu sefer bronz top. yetmiş beşlik ben serbest bırakıyorum. Yine dört yüz kırk G P karşılığında serbest bırakıyorum ben. Şimdi arkadaşlar ilk başta buradan başlayalım. Bakalım arkadaşlar ne gelecek. Şöyle güzel bir şey gelir. Bronz top mu?
Santrafor yetmiş altı serbest bırakıyorum. dört yüz doksan G P karşılığında serbest bırakıyorum. Tekrar iki kalmış evet arkadaşlar. Hepsinden şu iki takımdan herhalde üç hakkımız var. Ben bu sefer diğer takımdan açıyorum. Güzel bir şey gelir inşallah. Şimdiye kadar güzel bir şey gelmedi. Bu sefer bile top güzel. Juventus. Kim bu? Evet, S K'lık kadro geldi. Bu da kalsın. Şimdi ben tekrar bundan açacağım. Bir hakkımız kalacak bu sefer yine. <clears throat> Güzel bir şey gelsin artık. Bronz top ne? Geçiyorum arkadaşlar. Stoper yetmiş yedili stoper. Ama bence ben de serbest bırakayım. beş yüz kırk G P karşılığında serbest bırakıyorum. Hem stoperim daha iyi olduğu için. İlk başta bunu açacağım. Bunu açalım arkadaşlar. Sonra iki hakkı laptop açarız. Hayır. Aa, bu sefer altın top geldi. Altın top. Bakalım kaçtık. seksen iki açalım şimdi. Güzel bir şey çıkacak inşallah. Evet arkadaşlar. Barcelona. Evet. Griezmann. Aynen. Griezmann geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. doksan beşlik Griezmann. Mükemmel. Şimdi bir tane bir tane hakkımız kaldı. Ondan da açalım. İptale bastım yanlışlıkla. Şimdi anlaşalım. Son bir tane hakkımız kaldı arkadaşlar. Son hakkımız daha doğrusu. Altın top geldi bu sefer. Hangi takım? Hangi oyuncu? seksen dörtlük santrafor Manchester United. Şimdi arkadaşlar bir kaldı. Buradan açalım. Direkt geçin buraya. yetmiş altılık santrafor geldi. Gördüğünüz gibi. No. Black top geldi arkadaşlar. <coughs> Geçiyorum. S A K Beckham geldi. Ben devam ediyorum. Bütün paramızı bu topa harcayacağız. Bronz top. Geçiyorum. yetmiş dokuz dakika ben serbest bırakıyorum arkadaşlar. altı yüz elli G P karşılığında ilerliyorum. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Yine sana. Büyük ihtimal black top gelecek. Yani siyah top gelecek büyük ihtimal. Aynen. Geçiyorum. Ve Os geldi. seksen beşlik. Bağımsız oyuncu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bronz top gelecek ya. Veya altın top. Bilmiyorum, ikisinden birisi gelecek ama hangisi? Altın top. Geçiyorum. Ali geldi. Della Ali geldi. Devam ediyoruz. Aha, yine siyah top geldi arkadaşlar. <clears throat> Geçiyorum arkadaşlar. Burayı da dost geldi seksen sekizlik. Devam ediyoruz. Yine bronz top veya altın top gelecek arkadaşlar. Altın top geçiyorum. seksen iki skorer, bu da iyi. Kalsın bu. altı hakkımız kaldı herhalde. Aynen. Son altı hak. Şimdi yine ya bronz ya da şey altın gelecek ama yine altın gelir herhalde. Bronz geldi bu sefer. Sela yetmiş sol açık yani yetmiş sekizlik serbest bırakıyorum. Şimdi açıyoruz. Bakalım ne gelecek. Yine bronz. Geçiyorum arkadaşlar yine. yetmiş beşlik sağ bek. Serbest bırakıyorum dört yüz kırk G P karşılığında.
Artık bir siyah top gelsin. Santrafor geldi. Santrafor geldi. Şimdi geldi. Ababane. Serbest bırakıyorum beş yüz kırk G P karşılığından eminim. Son iki hakkımız, onları da açıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bronz yine. Altın top çıkmamaya başladı bu aralar. Niye bilmiyorum. Serbest bırakacağım yine. yetmiş sekizlik, yetmiş sekizlik serbest bırakıyorum. Son bir hakkımız arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Evet arkadaşlar, böylece videomuzun sonuna geldik. Şimdi hemen iki dakikalık videoyu doldurup takımımı değiştireceğim. Son takımımı size göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben Griezmann'ı değiştirdim. Yani Griezmann'la Aubameyang'ın yerini değiştirdim. Aubameyang da doksan beşlik ama o e, kaç seviye olmuştu? Yani seviyesi artmıştı, o yüzden Griezmann'ı koydum. E, Aubameyang'ı yedeklere koyacağım şimdi. Santrafor. Böylece daha çok gücümüz arttı. Ve şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu videoya e, like ilk like atıp ve ilk yorum yapan e, I D'sini atan Brawl Stars çekeceğiz onunla. Birlikte bir takipçimizle Brawl Stars çekeceğiz. E, lütfen abone değilseniz abone olmayı, like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.